İşaret verildi. Ferhat. Ferhat topun başına. Ferhat çok sert durdu. Barajdan döndü. Kemal uzaklaştırdı şimdi. Kafayla karşı karşıya kaleci. Volkan pası geçmedi. Ali araya girdi. Kazandı topu. Coşkun ortaya verdi. Mustafa gelişine şut. Üstten dışarı gitti. Adem. Adem iyi kontrol verdi pasını Kemal'e. Kemal ortada gelişine şut. Ali. Ali top biraz açıldı. Ali içeriye çevirebilecek mi? Defansın müdahalesi korner. Arka taraf orta. Kafa vuruşu. Dışarıya gidiyor top. Kullanıldı. Uzun gönderilen top. Kafayla indirdi Adem. Kaleciyle karşı karşıya Adem. Verdi pasını Kemal. Kenan topla gidiyor. Adem kaptırılan top. Ali verdi soluna Şenol. Şenol karşı karşıya şutunu çekti ama Adem izin vermedi ona. Tarafta Kenan çok şık geçti rakiplerine, içeriye çevirdi. Kemal'in kafası. Top dışarıya gitti. Out. Coşkun. Coşkun verdi sağına Çağdaş. Çağdaş uzaklardan şutu. Top dışarı gitti. İşaret verildi şut. Hakan. Hakan pası isabetli değil, top taca gitti. Çağdaş. Çağdaş iyi kontrol, şutunu çekti kaleci. Çok iyi kontrol etti. Kenan uzun gönderdi. Kemal indirdi. Şimdi Kenan'da top. Kenan ortaya gönderdi. Şut Volkan'dan. Az farklı dışarı gitti top. İşaret verildi. Çağdaş. Taç atışıyla oyun devam ediyor. Şimdi Şenol çizgide geçti kaleci. Çizgide.